Ben Doktor Aret Kamar, kadın hastalıkları ve doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bugün size tüp bebek tedavisinin en önemli aşamalarından bir tanesi olan yumurtaların çoğaltılması ve yumurtaların hazırlanması sürecinden bahsedeceğim. Tüp bebek tedavisi herkesin zannettiğinin aksine bir sürü hormonun kullanıldığı, bir sürü ilacın kullanıldığı ve bir sürü yumurta alındığı bir tedavi değil her zaman. Yumurtası iyi olanlar, yumurtası sayısı çok olanlar, rezervi iyi olanlarda tüp bebek tedavisi iğne tedavileriyle yapılır. Çünkü genellikle bir seferde bir sürü yumurtanın alınması hastanın şansını arttırır. Ancak bugün tüp bebek yaptıran hastaların büyük kısmında yumurtalık rezervi iyi değildir. Ya kadının yaşı ilerlemiştir ya da genç olduğu halde yumurta sayısı azdır. Bunlara da aynı tedaviyi yapmak, genellikle zayıf olan yumurtalığı iğnelerle zorlamak yumurta sayısını arttırmaz ama yumurtanın kalitesini düşürebilir. Bu yüzden yapılan tedavide yumurtalıkların uyarılması hastanın rezervine göre yapılmalıdır. Düşük rezervli olanlarda, yani biz iğne kullansak bile çok fazla yumurta veremeyecek olanlarda basit yumurta uyarma tedavilerini ya da hap tedavilerini seçiyoruz. Bir yumurta, iki yumurta topluyoruz. Bunlarla embriyoları yapıyoruz. Daha sonra iyi olan embriyoların rahmin içerisine yerleştirilmesi, yani transfer aşamasına geçiyoruz. Bir de arada kalan vakalar var. 6-7 yumurta çıkartabilecek olanlar. Onlar da yüksek doz iğne tedavileri yerine biraz hap biraz iğne ya da iğne tedavilerinin dozlarının düşürülmesi tedavilerini yapabiliyoruz. Bu sayede yumurta topluyoruz ama yumurta kalitesini de düşürmeden daha sağlıklı yumurtalar ve bunlarla da daha sağlıklı embriyolar elde edebiliyoruz. Biliyorsunuz embriyo ne kadar sağlıklıysa gebelik oranları da bu ölçüde fazla oluyor ve daha başarılı sonuçlar alabiliyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.